Herkese merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yepyeni ve harika bir video ile karşınızdayım. Karşımda Bill Cipher Funko Pop duruyor. Bu benim değil, keşke benim olsaydı. Kardeşimin. O meşgul olduğu için ben tanıtıyorum bu videoda. Ee, gerçekten güzel bir Funko Pop. Daha önce bir Dipper Pines'ı tanıtmıştım. Dipper Pines Funko Pop'u. Şimdi de Bill'i tanıtıyorum. Gerçekten çok hoş bir Funko Pop. Bu arada arkadaşlar internete bakabilirsiniz, yazabilirsiniz. Yeni Funko'lar gelmiş Türkiye'ye. Fakat çok pahalılar. <laughs> Gerçekten görünce gülesim geliyor. Stan Funko Pop iki bin beş yüz lira. iki bin beş yüz. Hadi iki yüz elli olsa anlarım da iki bin beş yüz çok fena. Mabel'da gelmiş. Mabel'da bin beş yüz lira. Mabel vardı aslında, niye bu kadar pahalanmış anlamadım. Dipper yine üç yüz elli lira, üç yüz yirmi beş liraydı en son. Neyse. Gerçekten pahalı. Ha bu arada Bill Cipher'da biz o fiyatı almadık. Biz bayağı ucuz almışız gerçekten. Bill Cipher'da altı yüz lira. Hemen gireyim videoya o zaman. Kutusunu göstereyim öncelikle her zamanki gibi. Kutusunun bu kısmında göstereyim. Hasar var. Aynı Dipper'daki gibi. Aynı satıcıdan aldık zaten. Galiba bant mı yapışmış, bir şey mi olmuş anlamadım. Bir hasarı var işte. Burada, ee, işte bahsettiğim Stan ve Mabel arkadaşlar. Stan iki bin beş yüz lira dediğim. Şu an bizde Dipper var ve Bill var. Gerçekten güzel ikisi de. Yakın zamanda ikisinin beraber videosunu koyacağım. Ya şöyle Esrarengiz Kasaba koleksiyonum diye. Çünkü bayağı bir ürün oldu. Bayağı bir şey oldu koleksiyonu için. Benim olmasa da bu yine de <laughs> koleksiyon koleksiyon. Yani anladınız siz. Yakın zamanda öyle bir video da gelecek, haber vereyim dedim. Şimdi hemen kutusundan açayım. Bunun standı var. Keşke Dipper'ın da standı olsaydı. Ben Dipper'a da stand istiyordum. Böyle stand, ah, kamerayı salladım. Burada da aslında kendi başına durabiliyor ayakta. İç plastiğini de göstereyim. Çok <laughs> gerekli bir şey değil ama iç plastiği sorunsuz. Hiçbir hasarı yok. Hasar sadece kutuda var. Genel olarak Dipper'dan daha güzel bir kutusu var denilebilir. Hemen arka tarafta arkadaşlar. Ben kutuyu düzenleyeyim. Kaldığımız yerden devam edelim. Evet, tamamdır. Şimdi öncelikle, e, önce Bill'i tanıtayım, sonra yapayım.
Bill gördüğünüz gibi gerçekten çok güzel. Boyutunu ölçeyim ya. Boyutunu ölçmeyi unuttum. Hemen bakalım. Ama bu sanki şapkadan dolayı biraz daha uzun gibi. Kamera çok değişik bir şey açıda şu an. Umarım yere düşmez. Hemen ölçelim. Aynen. Biraz daha uzun bu. Böyle yere yatırayım ben. on santimetre var bu. Nasıl? Oo, on bir santimetre. on iki. on iki santimetre falan bunun boyutu. Aynen aynen. Dipper'dan daha uzun olduğu kesin zaten. Şapkadan dolayı boyu birazcık daha uzun. İdeal Funko Pop boyutu arkadaşlar bu civarlarda zaten. Ama şey de var. Bazı dev Funko'lar da var. Onlar aşırı pahalı. yirmi beş santimetre Funko Pop'lar da var. Neyse hemen figüre gelelim. Figürün başı zaten Bill'in kendi başı. Yani Bill ayaktan oluşuyor. Şapkası oynamıyor. Kolları oynamıyor. Ayağı oynamıyor. Direkt böyle bir figür. Dipper'ın ufak hasarları vardı. Bunda yok denecek kadar az. Şu gördüğünüz gibi siyah bir leke var. O neden bilmiyorum. Şurada bir şey var. Aldım onu. Mükemmel denilebilir. Çok şanslı kardeşim. Böyle. Ayağın altında da kodu yazıyor. Arkası da böyle. Detayları falan çok hoş. Gerçekten de harika. Böyle ikisini bir karşılaştıralım. Gerçekten muazzam. Şimdi hemen bir standına takayım. Standı böyle. Bir büyük bir küçük delikten oluşuyor. Ayaklarının altı da ha, odaklayayım hemen. Odaklan lütfen. Odaklanmaya çalışayım. Heh. Soldaki daha büyük bir delik işte. Ben hemen takıp size göstereceğim arkadaşlar. Böyle daha güzel ayakta duruyor. Fakat standın <laughs> konuşamadım. Standsız da ayakta durabiliyor figürün kendisi. Figür e, tekrar değineyim. Boyutu on bir on iki santimetre arasında. Esrarengiz Kasaba'dan Bill Cipher'ın Funko'su. Bu videoda arkadaşlar Bill'in Funko'sunu tanıttım. Gerçekten güzel bir videoydu benim için. Aynısından olsa ben de alırdım kesinlikle ama şans değilmiş maalesef. Çok zor bulunuyor zaten ikinci el bunların da. İkinci el dedim de bu koleksiyon ürünü olduğu için hasarları olmuyor pek. Altı da böyle. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Bugün Bill Cipher'ın Funko'sunu beraber tanıdık. Tanıttım daha doğrusu. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.